Bugün sizlerle İngilizce öğrenme yolculuğunuzda size yeni kapılar aralayacak, kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlayacak yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki kelime dağarcığımızı geliştirmek, bir dili akıcı bir şekilde konuşabilmenin temel taşlarından biri. Bu sebeple bugün özellikle B2 seviyesinde olan ve İngilizce seviyesini bir üst noktaya taşımak isteyenler için özenle seçtiğim 5 kelimeyi ele alacağız. Bu kelimelerin anlamlarını derinlemesine inceleyecek, günlük hayatta nasıl kullanabileceğinizi örnek cümlelerle pekiştireceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk kelimemiz accomplish. Bu kelimeyi başarmak, üstesinden gelmek veya gerçekleştirmek olarak düşünebiliriz. Bir hedefe ulaşmak, bir görevi tamamlamak veya bir projeyi sonuçlandırmak gibi durumlarda kullanabiliriz. Örneğin, "He finally accomplished his dream of becoming a doctor" cümlesi, sonunda doktor olma hayalini gerçekleştirdi anlamına gelir. Accomplish kelimesini kullanarak başarılarınızı, hedeflerinizi ve hayallerinizi daha etkili bir şekilde ifade edebilirsiniz. Sıradaki kelimemiz beneficial. Bu kelimeyi faydalı, yararlı veya olumlu etkiye sahip olarak çevirebiliriz. Bir şeyin sağlığımıza, eğitime, kariyerimize veya genel olarak hayatımıza olumlu bir katkısı olduğunu ifade etmek için kullanabiliriz. Örneğin, "Reading books is beneficial for our mind" cümlesi, kitap okumak zihnimiz için faydalıdır anlamına gelir. Beneficial kelimesini kullanarak bir şeyin değerini ve olumlu etkilerini vurgulayabilirsiniz. Üçüncü kelimemiz consider. Bu kelimeyi düşünmek, değerlendirmek veya göz önünde bulundurmak olarak anlayabiliriz. Bir konuyu dikkatlice ele almak, farklı seçenekleri tartmak veya bir karar vermeden önce tüm faktörleri hesaba katmak gibi durumlarda kullanabiliriz. Örneğin, "I am considering moving to a new city" cümlesi, yeni bir şehre taşınmayı düşünüyorum anlamına gelir. Consider kelimesini kullanarak bir konuya verdiğiniz önemi ve üzerinde düşündüğünüzü ifade edebilirsiniz. Dördüncü kelimemiz determine. Bu kelimeyi belirlemek, kararlaştırmak veya kesinleştirmek olarak düşünebiliriz. Bir şeyin sonucunu, yönünü veya niteliğini etkileyen faktörleri bulmak veya bir konuda net bir karar vermek gibi durumlarda kullanabiliriz. Örneğin, "The company will determine the salary based on your experience" cümlesi, şirket, maaşı deneyiminize göre belirleyecek anlamına gelir. Determine kelimesini kullanarak bir şeyin nasıl sonuçlanacağını veya neye göre şekilleneceğini ifade edebilirsiniz.
Beşinci ve son kelimemiz efficient. Bu kelimeyi verimli, etkili veya üretken olarak çevirebiliriz. Bir işi en az kaynakla, en kısa sürede ve en iyi şekilde yapmak gibi durumlarda kullanabiliriz. Örneğin, "She is very efficient in her work and always meets deadlines." Cümlesi, işinde çok verimlidir ve her zaman teslim tarihlerine uyar anlamına gelir. Efficient kelimesini kullanarak bir kişinin çalışma şeklini veya bir yöntemin başarısını vurgulayabilirsiniz. Ve böylece bugünkü kelime yolculuğumuzun da sonuna geldik. Umarım bu 5 kelimeyi öğrenmek sizin için faydalı olmuştur ve İngilizce kelime dağarcığınızı genişletmenize katkı sağlamıştır. Unutmayın, yeni kelimeler öğrenmek, yeni dünyaların kapılarını aralar ve düşüncelerimizi ifade etme biçimimizi zenginleştirir. Bu yüzden öğrenmeye devam edin, kendinize yatırım yapın ve dil becerilerinizi geliştirmek için yeni fırsatlar arayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.